Asgari ücrete ara zam gelecek mi? Aylardır beklenen süreçte en resmi ağızdan yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan müjde niteliğinde açıklama geldi. Kabine toplantısı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan süreçle ilgili yol haritasına dair önemli ipuçları verdi. Öte yandan tespit komisyonu çalışmaları başlıyor. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen asgari ücret açıklaması. Asgari ücrete ara zam son dakika, kamuoyunda uzun bir süredir beklenen asgari ücret zammı ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kabine toplantısı sonrası açıklama geldi. Erdoğan, asgari ücret zammı ile ilgili çalışmaların başlayacağını belirtti. Böylelikle, asgari ücrete zam gelecek mi sorusu da yanıt buldu. Peki, 2022 asgari ücrete ara zam ne kadar olacak? İşte, asgari ücret zammı ile ilgili son detaylar. Kabine toplantısı sonrasında asgari ücret ile ilgili de açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız işveren tarafıyla görüşülerek asgari ücretin yeniden değerlendirilmesini istedik. Bakanlığımız özellikle belli sayıya kadar personel çalıştıran işverenleri gözetecek yöntem geliştirecektir. Yapılan artışın istihdamda olumsuz etkiye yol açmasına meydan verilmeyecektir. En kısa sürede bu konuda müjdeli haberi işçi ve emekçilerimizle paylaşmayı umut ediyoruz, dedi. İşçi, işveren ve hükümetten 5'er temsilci olmak üzere 15 kişiden oluşan komisyon, 2022'nin ikinci 6 ayında asgari ücrete yapılacak artış için toplanacak. Asgari ücret Temmuz zammı için heyecanlı bekleyiş sürüyor. Toplam 7 milyondan fazla çalışanı ilgilendiren Asgari Ücret Tespit Komisyonu uzun yıllar sonra ilk kez bugün asgari ücrete ek zam yapılması gündemiyle toplanacak. Komisyon önceki gece Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından bugün saat 14.00 için toplantıya çağrıldı. Masada Türk İş, TİSK ve Çalışma Bakanlığı yetkilileri olacak. Konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızdan işveren tarafıyla görüşülerek asgari ücretin yeniden değerlendirilmesini istedim, dedi. Şu an itibarıyla asgari ücret, Aralık ayında yapılan %50 zam sonrası 4253 Türk Lirası olarak uygulanıyor. Bu yılki asgari ücret çalışmaları sırasında tüm ücretlerde asgari ücrete kadar olan bölümün vergi dışı kalması yönünde de uzlaşı sağlandı. Bu nedenle asgari ücretten artık gelir vergisi alınmıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücrette ara zammın bu hafta belirleneceğini söylemişti. Komisyonun amacı bugün itibarıyla çalışmaları tamamlayıp, rakamı belirlemek yönünde çalışmalar devam ediyor. Net ücretin 6.000 Türk Lirası olması bekleniyor. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.